Yoğun tropikal ormanda Rudi adında bir gergedan yaşardı. Paktani'nin bahçesindeki genç muz yapraklarını yemeyi çok severdi. Her gün Rudi çok fazla yerdi. Ta ki oradaki muz ağaçları solmaya ve ölmemeye başlıyordu. "Bakın, bu yapraklar çok lezzetli," dedi Rudi, yaptıklarının bahçeyi bozduğunun farkında olmadan. Bir sabah, Paktani bahçesinin bozulduğunu fark etti. "Kim benim muz ağaçlarımı mahvetti?" diye yakınladı. Rudi, suçlu hissederek çalılıklar arasında saklandı. Kısa bir süre sonra, yaşlı bir maymun olan Keli geldi. Rudi hatasını anlattı. "Çok fazla yedin," dedi Keli. "Sadece ihtiyacın kadar almayı dene ve ağaçlara su vermeye yardım et." Yeterince yemeye başladı ve her sabah nehirden aldığı suyla muz ağaçlarını sulamaya başladı. Yavaşça yeni filizler büyüdü ve Paktani'nin bahçesi tekrar verimli hale geldi. Bir gün Paktani, "Teşekkür ederim, Rudi," dedi. "Doğanın sunduğunu aldın ama ona dikkat etmen gerektiğini öğrendin."